Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere yanıklarda ilk yardımı anlatacağım. Yanık herhangi bir ısıya maruz kalma sonucu oluşan doku bozulmasıdır. Yanıklar sıcak katı maddelerle temas veya asit alkali gibi kimyasal maddelerle temas, elektrik akımı sonucu veya radyasyon etkisiyle oluşabilmektedir. Yanık çeşitlerinden fiziksel yanıklar, kimyasal alkal yanıklar ve elektrik yanıkları olmak üzere 3 değişik yanıktan bahsedeceğim. Fiziksel yanıklar ısı ile oluşan yanıklardır. Elektrik nedeniyle oluşan yanıklar, ışın ile oluşan yanıklar, sürtünme ile oluşan yanıklar, donma sonucu oluşan yanıklar, fiziksel yanıklar başlığı altında incelenebilir. Kimyasal yanıklar ise isimden anlaşılacağı üzere asit alkali maddelerle oluşan yanıklardır. Elektrik yanıkları da elektrik akımına bağlı oluşabilecek yanıklar ve ayrıca elektrik yanığında ısı ve parlama şeklinde de yanıklar oluşabilmektedir. Yanığın vücuttaki olumsuz etkileri nelerdir? Yanık derinliği, yaygınlığı ve oluştuğu bölgeye bağlı olarak organ ve sistemlerde işleyiş bozukluğuna yol açar. Ağrı ve sıvı kaybına bağlı olarak şok meydana gelebilir. Yaralının kendi vücudunda bulunan mikrop ve toksinlerle enfeksiyon sonucu durum daha da kötüleşebilir. Yanıkların ciddiyetini belirleyen faktörler yanığın derecesi, yanan cilt alanı, yanığın derinliği, yaşlılar, çocuklar, ek yaralanması olan kişilerde, örneğin ısı yanıklarında duman zehirlenmesi, elektrik yanıklarında kalpteki ritim bozuklukları, kimyasal yanıklarda asit ve baz dengesi bozuklukları ortaya çıkabilmektedir. Yanıklar başlıca 3 derece olarak gruplandırılmaktadır. Birinci derece yanıklarda şekilde görüldüğü üzere sadece derinin üst kısmında bir hasar oluşmaktadır. Deride kızarıklık, ağrı, yanık bölgede ödem oluşur. Yaklaşık 48 saat içerisinde hasarsız bir şekilde iyileşmektedir. İkinci derece yanıklarda ise derinin alt tabakasına doğru hasar ilerlemiştir. Deride içi su dolu kabarcıklar görülebilir. Ağrılıdır. Derinin kendini yenilemesi ile kendi kendine iyileşir. Üçüncü derece yanıklar ise derinin tüm tabakaları etkilenmiştir. Özellikle de kaslar, sinirler ve damarlar üzerinde etkisi görülür. Beyaz veya siyah yaradan siyah renge kadar aşamaları vardır. Sinirler zarar gördüğü için ağrı hissedilmez. Isı ile oluşan yanıklarda neler yapmalıyız? Kişi hala yanıyorsa paniğe engel olunur, koşması engellenir. Hasta veya yaralının üzeri battaniye ya da bir örtüyle kapatılır ve yuvarlanması sağlanarak yanmanın söndürülmesi çalışılır. Yaşamsal belirtiler hızlıca değerlendirilir. Solunum yolunun etkilenip etkilenmediği kontrol edilir. Yanmış alandaki deriler kaldırılmadan giysiler nazikçe çıkarılmalıdır.
Yanık bölge en az 20 dakika çeşme suyu altında tutulur. Yanık yüzeyi büyükse ısı kaybı çok olacağından bu işlem yapılmayabilir. Ödem oluşabileceği düşünülerek yüzük, bilezik, saat gibi eşyalar hızlıca çıkarılmalıdır. Takılan yerler varsa hızlıca kesilir. Hijyen ve temizliğe dikkat edilmelidir. Su toplamış yerler hastaneye gitmeden patlatılmaz. Yanık üzerine salça, yoğurt ve diş macunu gibi maddeler sürülmemelidir. Yanık üzeri temiz bir bez ile örtülür veya hasta bir battaniye ile üzeri örtülerek sıvı ve ısı kaybına bağlı istenmeyen sonuçlar engellenmiş olur. Yanık bölgeler üzerine herhangi bir bandaj yapılmamalıdır. Yanık geniş ve sağlık kuruluşu uzakta ise hastanın bilinci açıksa ağızdan sıvı verilerek sıvı kaybı önlenmeye çalışılır ve tıbbi yardım için 112 hızlıca aktifleştirilmelidir. Kimyasal yanıklarda neler yapmalıyız? Deriyle temas eden kimyasal maddenin en kısa sürede deriyle teması kesilmelidir. Bölge bol taziksiz suyla en az 15-20 dakika yumuşak bir şekilde yıkanmalıdır. Giysiler çıkarılmalıdır. Hastanın üzeri örtülmelidir ve hızlıca 112 aranmalıdır. Elektrik yanıklarında ise neler yapmamız gerekiyor? Soğukkanlı ve sakin olmamız gerekiyor. Hasta ve yaralıya dokunmadan önce elektrik akımı kesilmelidir. Akımı kesme imkanı yoksa tahta çubuk ya da ip gibi bir cisimle elektrik teması kesilmelidir. Yaralının hızlıca yaşamsal bulguları değerlendirilmelidir. Yaralıya kesinlikle su ile müdahale edilmemelidir. Yaralı hareket ettirilmemelidir. Hasar gören bölgenin üzeri temiz bir bez ile örtülmeli ve 112 aranarak yardım istenmelidir. Hepinize teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.